Bir rivayete göre kişi, işlerinde şaşırdığı zaman kabir ehlinden yardım istemeliymiş. Bu rivayet, Kur'an'daki şu ayetlere aykırıdır. Sen mezarlarda olanlara asla duyuramazsın. Eğer onları çağırırsanız, çağrınızı işitmezler. İşitmiş olsalar bile size cevap veremezler. Allah'tan başka dua ettikleriniz sizin gibi kullardır. Gerçek olan dua ancak ona yapılandır. Onların, onun yanı sıra istekte bulundukları varlıklar, hiçbir şekilde onlara karşılık veremezler. De ki, Allah'ın aslarından, ilah olduğunu iddia ettiğiniz şeyleri çağırın. Göreceksiniz ki onlar, sizden sıkıntıyı kaldırmaya ve değiştirmeye güç yetiremezler. Ondan başka dua ettiklerinizin, ne size yardım etmeye güçleri yeter, ne de kendilerine yardım etmeye. Allah'ın yanı sıra, kıyamet gününe kadar, kendisine cevap veremeyecek ve edilen dualardan haberleri olmayana yönelen kimseden daha sapkın kim olabilir? Ayetin Arapçasındaki men edatı, meallerin çoğunda şeylere, putlara, nesnelere diye çevrilir. Oysaki Arapçada men edatı, akıllı, sorumlu, ruh sahibi varlıklar için kullanılır. Buna göre ölmüş birisinden bir şey istenilmez, o kişi yardıma çağrılamaz. Böyle bir davranış, şirk kapsamına girmektedir. Sonuç olarak, ölüden yardım isteyenden daha sapkın olan kimdir, diyen bir kitaba rağmen, şaşırdığınız zaman kabir ehlinden yardım isteyin, şeklinde bir telkin ileri sürülebilmiştir. Bu tavsiye ise şirk olarak değerlendirilebilecek çok tehlikeli bir davranıştır.